Yani şöyle değil, hani atıyorum sosyalizm insanlığın mevcudiyeti üzerine böyle olumlu bir önerme koyar. İşte diğer alternatifi olan şeylerde onlar da kendilerince olumlu, hayır işte sosyalizm böylesi iyidir der. İşte kapitalistler şöylesi iyidir der. Liberaller şöylesi iyidir der gibi değil durum. Böyle değil. Yani neyin insanlık için neyin iyi olduğunu, neyin adil olduğunu umursayan sosyalizmdir. Yani diğerlerinin olayı sosyalizm gelmesin, olmasın diye ortaya bir propaganda koyarlar, bir siyaset yürütürler. Çünkü kendileri bir siyaset değildir. Kendileri bir sömürü mekanizmasıdır. Onun bir önermesi yoktur öyle. Adam Smith'ler, Vıtlar, Zıtlar falan. Bu şey zorlama. Hani mevcut olanın, yoksa dünyadaki yani her pratiğe bir şeyler söylemiş bir entelektüel vardır. Yani bence dünya yok olmalıdırın da felsefesini birileri bir yerde yazmıştır. Ama bahsettiğimiz şey var bir tür olarak insanlığın dünyada işte en ideal, hak ettiği ya da insanlık onuruna yaraşır bir şekilde yaşamasıysa kapitalizmin böyle bir programı yoktur. Kapitalizmin kapitalist mitozu olan siyasetler, işte neoliberal, şu, bu falan, sosyal demokrat, bunların hepsi kapitalizmin devamı içindir, insanlığın değil. Yani mevcut sömürü mekanizmasının devamı için uğraşır. Dolayısıyla bu şu demek, sosyalizmin karşısında bir direnç oluşturmak için ağzını açar. Sosyalizm her ne kadar kapitalizmin tasfiyesi için uğraşan bir program olsa da nihai erimi insanlığa onurlu bir yaşam sunmaktır. Bunun yolunu aramaktır. Bilmiyorum anlatabildim mi aradaki farkı? Yani tam bazen benim <laughs> ne dediğim anlaşılmıyor. Böyle yani şey gibi algılanmamalı. İşte dünyada çeşitli görüşler var. Her biri kendi perspektifinden insanlık için en hayırlısının kendi siyaseti olduğunu düşünüyor falan. Hayır, öyle değil. Yani onlar düşünmüyor. Onların başka bir amacı var. Yani düşünebilir mi zaten? Olabilir mi böyle bir amacı? Yani temelinde insan zaten eşit bir varlık değildir. İşte insan zaten eşitlikçi bir güdülenmesi yoktur. Bu onun doğasına aykırıdır falan filan diyen. Ya da bunun üzerine kendi felsefesini inşa eden. Zaten en başında yani pratikten önce teoride bile eşitsizlik üzerine insan eşit değildir, olmamalıdır da zaten falan. Hani zaten hayat eşit değildir falan gibi. Bunun üzerine bunu inşa eden bir içerik şey olabilir mi? Hani <laughs> insanlığın selametini düşünüyor olabilir mi? Hizmet ettiği bir defa hizmet ettiği dar bir özne var. Yani kapitalizm nihayetinde egemenliğin, egemen olanın o sermaye sınıfı olmasını öngördüğü için zaten insanlık için falan filan diye başlayan bir cümle. Onun için değil o zaten hizmet ettiği şey dar, sınıf dar. Doğası gereği insan türünün bu kısmına yöneliktir. Onun menfaati içindir ettiği her söz. Çok naif bir yerden anlatıyorum. Konu çok şey olsun diye yani çok dallanıp budaklanmasın diye.
Yani çünkü çıplak gerçekliğin ben bu kısmını severim. Yani çok terminolojik bir şeye ihtiyacı yoktur. Bir formülle, bir denkleme ihtiyacı yoktur. Evet, sosyalistler insanlığın hayrını düşünür ve umursarlar. Kapitalistlerin varoluşu zaten bunu umursamamak üzerinedir. Gözetilmesi gerekenin bu olmadığını söylerler. Gözetilmesi gerekenin şu anki durumun devamı, yani sömürünün devamı olması gerektiğini söylerler. Elbette ki isyan çıkmasın diye bunu süsleyerek söylerler. İşte yani böyle olunca işte ulusların zenginliği öyle oradan artınca sana da düşecek. Oradan orası bırak orası çok fazla yesin. O yerken eğer çok fazla yerse çok fazla kırıntı dökülür. O kırıntılarla sen zaten doyarsın falan gibi. En fazla gelebildiği yer, yani söyleminin geldiği yer budur, bu olacaktır. İşte fırsat eşitliği, eşitliği falan üzerine maval okur. Ama her zaman ben bu ideolojiyi, işte söylem, siyasi söylemlerde motivasyona çok dikkat ederim yani. İçerikten daha önemlidir benim için. Ne dediğinden ziyade siyasi öznelerin neden dediğiyle çok ilgilenirim. Çünkü bu direkt o söylemin, o sözün neye hizmet ettiğini, niye söylendiği, onun neye hizmet ettiğini ve ne kadar insana dair olduğunu belirleyen benim gözümde en azından olur. Ne diyor değil, niye diyor, niye, neye hizmet ediyor. Yani bu güdülenme, bu motivasyon çok önemli. Zaten bu yeni dönem pıtrak gibi pörtleyen bu sosyalizm eleştirilerinde o niye, o motivasyon, bu sosyalist motivasyon ne, o devrimci motivasyon nedir? Tamamen bu sorunun cevabı göz ardı edilerek eleştiriliyor ya. Yani sanki piyasaya yeni bir yazılım çıktı, adı sosyalizm. Bakalım doğru çalışıyor mu falan filan. Hayır, ya saçmalamayın. Ortada bir motivasyon var ve o motivasyon üzerine inşa edilmiştir o ideoloji. Yani öyle kapitalizmin, sosyal demokrasinin falan filan derdi sınıf iktidara gelmesindir. Gelmesin yani. Bunlar korurlar. Neyi korurlar? Sömürü mekanizması. Yani insanın, insanlık onuru falan filan yoktur onların. Yani sosyalizm dışındaki söylemlerin böyle bir içeriği, böyle bir motivasyonu yoktur. Ha, belki dinlerin vardır. O orada da daha teolojik bir yapı işler. Hani onun umurundadır. Yani insan, onur falan, doğru, yanlış, işte ahlaki olan falan filan. Hani o orada, o söylemin içinde teolojik de olsa orada böyle bir şey gözetilir. E, ama bir şekilde adı ya da kisvesi ne olursa olsun kapitalizm içinde kendini konumlandırmış her tür söylem, buna ister kendini bugün demokrasi söylemi olarak adlandırsa da, sosyal demokrasi dese de, liberalizm dese, ne derse desin, onun temelinde insanlık için iyi olan, onurlu olan, değerli olan bu tür şeyler yok. Bu yok. Rasyonel bakış açısı zaten değerlendirmelerinde de rasyonel bakış açısının o en yıkıcı, insandan en uzak, faşizme en çok alan açan bir formunun olması da bu yüzden. Yani buradaki bu algı sapması bence düzeltilmeli. Yani bir tarafta sosyalistler var, diyorlar ki sosyalizm iyidir. Bir tarafta da kapitalistler var. Onlar da diyor ki kapitalizm iyidir. Hayır, böyle değil. Sosyalistler diyor ki sosyalizm iyidir. Kapitalistler diyor ki neyin iyi olup olmadığıyla ilgilenmiyoruz. Sömürü devam etmelidir.
Bu motivasyonlar, bu kimin neyi bildiği, bunlar önemlidir. Ben bunu şey için söylemiştim. Zaman zaman İsrail çıkıp orada burada dünya televizyonlarında soykırım yapmıyoruz, soykırım yok, soykırım iddialarını reddediyoruz falan filan gibi şeyler söylüyordu. Bunları hani öyle durumu kurtarmak için ya da mecbur olduğu için, yani inkar etmek zorunda olduğu için inkar ediyordu. Yoksa İsrail devleti, İsrail ordusu, İsrail soykırım yapmadığını düşünüyor değildi. Yani onlar yaptıklarını soykırım olarak görmüyor falan değillerdi. Onlar yaptıklarının soykırım olduğunu biliyorlar. Soykırım yapıyorlar ve soykırım yapmak için yapıyorlardı. Sadece bunun yapılması gerektiğini ve soykırım yapmaya hakları olduğunu düşünüyorlardı. Yani yoksa yaptıklarını soykırım olarak görmüyor falan değillerdi. Biliyorlardı. Ya evet, soykırım yapıyoruz ve soykırım yapacağız şeklinde bir tavırları vardı. Ama işte uluslararası arenada diplomatik bir takım pürüzlerle uğraşmamak için öyle kerhen, ya hayır yaptığımız şey soykırım değil falan filan diyorlar da onu bu mecbur oldukları bir yalandı yani, inanarak da söylemiyorlardı, öyle de görmüyorlardı. Bu da onun gibi. Yani kapitalistlerin yüreği ya da kapitalist ya da kapitalizme içkin politikaların destekçilerinin yüreği böyle insanlık onuruyla ilgili kaygılar taşımaz. Bunun kapitalistler deyince hemen de böyle akıllara şey gelmesin böyle, yani elinde prosuyla böyle dünyayı yöneten kelli felli beyaz adamlar, büyük sermayedarlar falan değil. Yani basit bir içerik üreticisi bile böyle kronik antisosyalist ve kapitalizmin olabilecek en doğru yol olduğu gibi bir safsatayı sürekli dillendiren bir akademisyen olabilir, bir dijital medya maymunu olabilir. Yani bu onların böyle bir motivasyonu yok. Yani insanlık için hayırlısı nedir gibi bir dertleri yok. Bunlar insanlık için hayırlısı her neyse ne ama kapitalizm kalsın gibi bir durumları var. Yani burayı kaçırmamak lazım. Yani ortada bir sürtüşme, bir fikir ayrılığı yok. Ortada bir fikir var. Buna sosyalizm diyoruz. Bir de bu fikre direnen sömürü iradesi var. Sömürmeye devam etmek için. Ha, bu fikre direnen, yani sosyalizme direnen hani din denebilir belki, din diyeceksiniz. Yani din bunu daha manevi, daha insan merkezli, yani ahlaki, etik merkezli bir yerden direniyor sosyalizme. Birçok kez de bu böyle oldu. O da kapitalizmin bir zaferi diyelim ona. Politik bir zaferi. Evet, dini nasıl başardı, nasıl becerdiyse din kurumunu kaldırıp böyle bir payanda gibi sosyalizmin önüne dikmeyi başardı. Bu konuda din bu yanlış konumlanışı din düzeltmeli. Din kurumu bu yanlıştan dönmeli. Yani yoksa kapitalizm sabit zaten yerinde. O <laughs> kendisiyle sosyalist devrim arasına girebilecek ve kendisini sosyalist devrimden koruyabilecek her şeyi konumlandırır. Her yerde konumlandırır. Yani bugün demokrasi falan der, yarın liberal falan ve öbür gün din, Allah, peygamber, İsa, Musa girer, o şey yapar. Hani burada diğerlerinden ayrı bir yere koyduğum din kurumu. Çünkü onun da hani merkezinde şey var ya, hani doğru, yanlış, etik, etik dışı falan. Hani o da böyle rasyonelite üzerinden hangisi daha mantıklı gibi değil de daha kavramsal bir etik üzerinden kendini tanımlıyor ya. Yani sosyalizmin karşısında bir direnç olarak ne işin var o zaman gibi bir yere düşüyor. En azından benim gözümde. Yani ne yapıyorsun sen? Sen antisosyalist cephede ne yapıyorsun pardon?
Orada ne işin var ya? Senin kapitalistlerin yanında, kapitalistlerin hizmetinde ne işin var? Ne alaka? Temelinde hiçbir değer, hiçbir değer yargısı, hiçbir insani kavram olmayan bir yapı. Sen orada ne yapıyorsun? Sen onun muhafızlığı ya da onun muhafaza şeyinde, barikatlarında, o tahkimatın içinde ne işin var? Orada ne yapıyorsun ya? Neymiş işte Marx öyle demiş, Lenin öyle. Ya sana ne? <laughs> Sen ne yapacaksın? Bu Marx'la Lenin'le ilgili bir şey değil ki sadece. İnsan türü ortaya çıktığından beri insanın içinde insan gibi yaşamak, insanlık onuruna layık bir şekilde yaşamak yönünde bir irade vardır. Ve bunun tecellisi çeşitli çağlarda çeşitli şeylerle kendini gösterir. Ve bugün evet bilimsel olarak en tutarlı program elimizdeki bu. Sen bunun neresiyle nasıl bir çatışma yaşıyorsun ya? Ali onu demiş, Veli bunu demiş falan filan bilmem ne. Bugün Filistin'de, dünyanın birçok yerinde, Yemen'de, Orta Doğu'da, Afrika'da bunun aksi yönünde bir rüzgar esmiyor mu sizce? Hani kendini dini bir yerden konumlandıranlara soruyorum. Baktığınızda buradaki şeyi görmüyor musunuz? Özgürlükçü düşüncenin nerelerde ve nasıl yeşerdiğine bakınca sorgulamıyor musunuz kendi antisosyalist ya da karşı devrimci rolünüzü bir sorgulamıyor musunuz? Kapitalisti anladık. Yani ben bir sosyalist olarak söylüyorum. Kapitalizmi, kapitalisti anlarım onun derdinin ne olduğunu, o şeytanca kaygılarını, şeytanca niyetlerini anlarım da sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sen orada ne yapıyorsun onun yanında? Bakın böyle saçma bağlantılar, referanslar kurmuyorum. Yanlış anlamayın böyle işte devrimci mücadele ya da hani bugünkü sosyalist programla şey arasında, din kurumu arasında. Sadece mantık ve bunun ne sosyalizmle ne ondan önceki düşüncelerle ne de gelecek çağlarda ortaya çıkacak olan özgürlükçü ve eşitlikçi düşüncelerle sadece insanda, insanın hikayesi en başından en sonuna kadar, son noktamız neresiyse oraya kadar devam eden bir iradenin neresinde olduğunla ilgili bir tercih bu. Mantığı sen kur. Yani ben kafam karışıyor gördüğüm kadarıyla. Kolay karışıyor. Yani şu soruya cevap ver. İnsanlık onuru umurumda ya da insanlık onuru umurumda değil. Kapitalist bu konuda net. Tamam, bu netliğini gizlemeye çalışıyor. Kamufle etmeye çalışıyor. Yalan söylüyor. Yalan onun ağzına yuva yapmış çünkü. Seni de bu yalana ortak edebilir de o bu konuda net. İnsanlık onuru umurunda değil. Da senin elindeki içerikte insanlık onuru merkezde ya. Yani sen hayırdır ya. Yani beni şaşırtıyor evet. İnanç sahibi insanların tüm dünyada ısrarlı bir şekilde bu antisosyalist, bu karşı devrimci motivasyonları beni şaşırtıyor. Ha biliyorum tamam bana şimdi şuradan geliyor onların bu motivasyonları falan diye şey yapmayın yani biliyorum da şaşırtıyor işte, tutarsız. Tutarsız. Yanlış bir akıl yürütme var orada. Yani çok yanlış bir akıl yürütme var. Yani içeriğin kendisinde değil, takipçilerinde.